Evet, 4K görüntümüz. 4K 30 FPS'lik bir görüntü. Sjcam Sj8 Plus modelimiz. Ben ilave mikrofon da taktım. Güzel bir ürün. Özellikle araçta da kullanıyorum. Araç çekimleri de iyi. Araçta giderken genelde 1080'e 120 FPS çekiyorum. Çünkü bataryayı bayağı bir yiyor. Yoksa sürekli kablo takmak zorunda kalırız. Bu da 1 dakikalık bir görüntü yapacağım. Bakalım ne kadar bir netlik söz konusu. Bu yanıp sönen mavi ışık da kameranın kayıt ışığı. Bunlar kapatılabiliyor.